Kimdir o?
Ben.
Ha ben de anladım, tanıdım hemen seni. Şimdi çık kapıyı açacağım. Salağım değil mi ben? Kimse arkadaşım?
Evladım sinirlendirme beni. Aa, benim işte ben, deden.
Dedem mi? Hangi dedem ya?
Ee!
E dede ben aksakallı dedenim deseydin de ben kapıyı açsaydım olmaz mıydı? Evimin içine kafama yıktın acaba? Şu anda evsizim biliyor musun? Şu anda evimi, barkımı yıktın tepeme ya.
Mecnun evladım kendine gel, toparlan. Ne var böyle ya? Ev dediğin iki tane karton parçası.
Evde kalacak yerim yok ki. Babam evi almıyor. Metin amcalar evde yok. Kalede tek başıma korkuyorum zaten.
Benim bildiğim Mecnun babasının ağzından girer, burnundan çıkar, kendini affettirirdi.
Burnundan mı çıkar?
He.
Ey, o nasıl bir örnek dede ya? Gördüm ama karıyı gördüm. Ağzından girerken gördüm. Kendimi burnundan çıkarken gördüm. Asılmışım öyle kıllara.
Mecnun.
İh, midem kalktı yemin ederim.
Mecnun sinirlendirme beni. Yani ben demek istiyorum ki benim tanıdığım Mecnun böyle sokaklarda değil, gider evinde kalırdı.
İşte senin tanıdığın Mecnun kim ki acaba? Kız bana dedi ki sen kimsin dedi. Sonra bastı gitti. Ben de onun peşindeyim ya. O saatten beri kimim ben diye düşünüp duruyorum. Kimim ben dede ya?
Bu sorunun cevabını kimse sana veremez evlat. Bunu ancak sen bilebilirsin.
İşte dede tam ben de onun peşindeydim. Sen benim evimi yıkmadan önce ben içeride ölesiye onu arıyordum. Böyle iyi yönlerimi, kötü yönlerimi böyle bakıyordum yan yana sıralayıp onların toplamının çarpanlarını ayırıp da e, kare kökünden, on, kare mi kökünden? Onu öyle demedi galiba ya. Ne dedi ki bana? Bu, bu şekilde ben ulaşamayacak mıyım ki sonuca?
Evlat bak. Kendini bulmak için yola çıkman güzel bir şey. Tamam mı? Ama dikkat et. Gördüklerin seni ürkütebilir.
Ya dedi Allah aşkına ben neler gördüm. Ürkütür mü beni ya?
Öyle mi?
<laughs>
O zaman çık kafesinden bakalım. Hadi aramaya başla kendini.
Oo, bu neyin kafesiymiş ya böyle? Dede ne yaptın sen? Ne ara soktun beni bunun içine? Çaktırmadan asayla kafama mı vurdun acaba?
Yok ben, ben, ben bir şey yapmadım. Bak. Kendinin kim olduğunu bilmeyen insanlar işte böyle kafeslerde yaşar. Sen bir adım atarak kafesin kapısını araladın. Şimdi hadi bakalım aç kapıyı, çık dışarı ve bul kendini.
E tamam işte ben de onun peşindeyim zaten dede. Ya ben iyi yönlerimi, kötü yönlerimi zaten burada bir liste haline getirdim de kötü yönlerimi bulamıyorum. Ben demek ki mükemmel bir insanmışsam herhalde. O şekilde mi oldu? Ya sen beni hiç uğraştırma da. Vursan mı asayı ka kaf... Aa, oo, biz gibi geri mi döndük ya? Dede! Beynim üşüyor şu anda. Yemin ediyorum beynim üşüyor. Kafamda donma var.